Vay be, semizotu, hoş geldin. Bak şimdi mahcup ettin beni. Seninle ellisinden sonra şu tatil köyünde sade bir akşam yemeğinde karşılaşacağımı bilseydim, hiçbir salatada es geçmezdim. Ne çok yakışıyorsun memleketimin teresine, sarımsağına, yeşil soğanına. Çimde güreşen çocuklarımız gibi taze, kol kola yürüyen gençlerimiz gibi dirisin. Farkında mısın bilmem. Öpüşmeye hasret, ateşli bir dudak gibisin. Dur, üstünde biraz zeytinyağı gezdireyim. İhmalimi mazur gör. Utandım hep. Kan kustururken emperyalizm tüm insanlığa. Kurulamadım böyle mükellef sofralara. Selam mı getirdin yetmişlik rakıdan? Hoş geldin semizotu. Hadi iyisin.